Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün JBL ya da Sony hoparlörlerimi tanıtıyorum. JBL Go 2. Evet, zaten anlamışsınızdır. Bir tane JBL Flip Essential. Bunu zaten videolarda gördünüz. Hepsini gördünüz gerçi. Bir tane JBL Xtreme 2'm var. GG model. Daha önceden bunu tek pasif çıktı bir nedenden dolayı. Bass is Awesome bir tane bana şarkı yolladı WhatsApp grubundan. O şarkıyı açınca tek pasif yerinden çıktı. Ben şeyi yapıştırdım sonradan da şunu kullanmıyordum şu kenarları. O yüzden çıktı. Bir tane Pulse 4'üm var. Pasifi yok. Çok fazla bastan dolayı yırtıldı. Rahmetli. Ama çalışıyor. Deneyeyim. Ama ses biraz garip. Kapanmıyor. Bir tane JBL Boombox'ım var. Şurada Razer etiketi var. Yani etiket değil, çıkartma var. Şey almadım. Sponsorluk almadım zaten. O biraz küflendi. Deniz suyuna çok önceden batırdım. Kurulamayı unuttum. Öyle oldu. Bunun da şuraları bu ND modeli olduğu için yani kenar pasifler çarpmıyor normalde. Bunun kenarları böyle normalde bunu yere çevirince açılıyor ama bu açılmadı çünkü şeyden dolayı ND modellerde buralar çevirince açılmıyor. Zorlamak gerekiyor. Zorlayınca da böyle oldu. Kılıfını çıkardım falan böyle işte. Extreme 2'min bir de şura fabrika hatası ne oldu bilmiyorum. Şu içine göçük geldi. Tabi bir tane şu göz bebeğim JBL Charge 4 GG'm var. Bir tane mavi renkte. Bunu da çok seviyorum. Bunu genelde bütün çoğu videomda bu var zaten. Önceki TL modelim ne yazık ki bir nedenden dolayı gitti. Bozuldu yani. Şu da rahmetli işte TL. Koyamıyorum da zaten. Burada bir JBL Go 3'üm var. Eski rahmetli Flip 5'imden bir hatırayı taktım buraya. JBL Go 3 ND CS model. Ne model harbiden bu ya? Neydi bu? ND değil, DT değil, bu CS. Aynen bu CS model. Ya ben bunu seviyorum. Şuraya falan DT ve ND'ye benzemiyor ama güzel. Şunlar biraz zor açmak. Bunun bas moduna daha alamadım ama yakın zamanda bunun videosu gelecek.
Bunu bas moduna alınca. Burada bir Sony XB10'um var. Bu dünyada artık üretim bitti. Çok zor buldum zaten. Normalde 269 lira üretim fiyatı. Normalde üretim fiyatı 190 lira falan ama 269'a satıldı ilk başta Türkiye'de. Sonra ben bunu 440'a aldım. Şu an internette 789'du galiba, şu an diyorum. 2 önce 789'du galiba, tükendi. 1000 falan olması lazım şu anda. Ya tükendi ya da 1000 falan. Şöyle. 12 değil ha, bakın. 10. Evet, şu anda bunu koymak biraz uzun sürüyor. Evet. Koyamıyorum. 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 Koyamamaya devam ediyorum bir de. Ya oğlum, bir insan bunu nasıl koyamaz? Kendimi salak gibi hissediyorum. Neyse işte. Burada bir tane XB 21'im var. Eğer böyle daha ben sonra videoları çekmeye düşünüyorum. Kutu açılımı falan yapacağım. İnceleme falan. Bunu diyorum yani, acaba daha çok Sony alayım mı? Bana altta yorumlarda yazarsınız. Yani bunun arkası kırıldı. Şey de gitti gerçi. Yani fabrik cover'ı da gitti. Yani kırıldı, bu çok şey ama. Şöyle. Fiyat olarak normalde Türkiye geliş 400 lira ama vergiden dolayı, yani vergi değil de biraz fiyatı arttı, 600 liraya çıktı. Ben almanızı tavsiye ederim. Bence çok güzel, suda geçirmez yani. İki tane 8 watt, 16 watt oluyor. Çok güzel hoparlör dizaynları var. Şöyle. Çok da şekil gözüküyor. Yalan söylemeyeyim. Bas şeyi de güzel. Yani 70 Hz civarı falan güzel veriyor. Burada Sony XB31 var. Bu Sony XB1 yani 41, 31, 21 serisi. 11 de var da o satılmadı. X11 diye geçiyor. B'si yok. Bu en düşük frekansı veren. Bu biraz garip ama 16 16 şey 32 watt bu. Charge 4'ten biraz daha güçlü bence, sesi olarak da daha güzel. Yani Charge 4'tense bunu almak daha mantıklı geliyor ama bilmiyorum siz bas olarak şimdi şöyle söyleyeyim. Bunun bası çok daha iç iyi. 20 Hz'a kadar verebiliyor ama bu yani daha böyle odada yayılıyor. Bu daha az yayılıyor ama bunun live modu var. Bu işte arka tarafa da ses gidebiliyor. Ses şeyi olarak çok daha yüksek şarjörde göre. Bir de şöyle bir şey vardı. Neydi o? Arkasına ya da önüne böyle vurunca böyle şey oluyor. Evet, şurada bir karınca arkadaşımız var. Bir şey yapıyor. Şimdi hayvanları öldürüyor diye şey demeyeyim ama evet.
Amma sert karıncaymış, ben söyleyeyim. Neyse. İşte böyle, bu da güzel bir hoparlör yani, seviyorum. Kullanmak çok güzel, ışıkları falan efsane. Bunun arkasını açalım. Böyle bir tane USB, bir tane Type, bu ne? B miydi, E miydi bilmiyorum. Bir tane şarj girişi, bir tane de işte AUX. İşte burada live battery falan yazıyor. Güzel yani. Gece çekiyorum. O da böyle hiçbir şey gözükmüyor. Bu da benim, merhaba. Evet, burada da en göz bebeğim XP41. Bu maşallah 32 watt. Evet, diyorlar ki bu şeyden nasıl 32 watt çıkıyor? Abi çıkar, çünkü şundan bahsedeyim. Abi bu tiz sesi mesela, bu nasıl 20 wattken bu 32 nasıl olur? Bu tiz sesi vermiyor. Bu genelde bas sesi vermek için. Tiz sesi veren şunlar. Ama bunda bu yok. Zaten yenisinde de eklediler ama bunda yok. Bu eskiden düşünmemişler. Zaten o yüzden fiyatları daha ucuz. Ama ben size söyleyeyim, gerçekten sesi bundan biraz daha yüksek. Ama ben buradan bir tane arkadaş seslenmek istiyorum. Kanalın ismini unuttum ama Semih diye bir arkadaşım, ona da söyleyeyim. Buradan onun görüşlerine katılıyorum gerçekten. Evet, JBL kesinlikle Sony'den daha güzel mekanizma yapıyor. Evet, amfisi daha iyi ama ben kendi görüşüm olarak bence fiyat performans açısından bu daha iyi geliyor. Ama senin görüşüne tabii ki de gönülden saygı duyuyorum. Neyse, özellikle geçeyim. Burada iki tane LED var. Burada bu 1600 TL. Bu da şey 800 TL. Hepsi katlanarak gidiyor. İki tane 32 watt olarak 64 watt. Bu kocaman öküz gibi bir şey var. Pasif var. Ha, bunların hepsinin arkasına bu arada şuralarda pasifler var, iki tane daha. Bir tane daha daha doğrusu. Burada iki tane ışık var. Şurada şeyler var. LED'ler. Burada iki tane flash var şurada. Bunda da iki tane flash var burada. Burada ışıklar var. Bunda burada ışık var. Şuraya kadar geliyor ışıklar. Bunun beyaz olmasının nedeni flash'ın geldiği zaman burayı daha çok ışık. Yani beyaz ışık geliyor ya. Siyah hoparlöre beyaz ışık geldiği zaman böyle az parlar ama beyaz olduğu için bayağı aydınlanıyor. Ben çok güzel hoparlör. Bunu gerçekten iyi kullanıyorum. Bayağı da seviyorum yani. Duşa falan soktum, bayağı gidiyor. Bayağı da iyi bas veriyor bu. Ama bunun kadar değil. Bu daha çok sert vuruyor. Bu daha çok yayıyor. Burada bir şarj girişi var. Çok acayip bir şey göstermem lazım şimdi. Şarj girişi var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şarj girişi bu. 15 volttu galiba. Bu normal şarj girişi. Bunda ses yükseliyor. Bu normal. Yani iki şeyde de şarj oluyor. Bu AUX anan. Bu AUX. Bu da şey işte USB girişi. Burada öküz gibi yazılan şeyler var.
İşte renklerini falan değiştiriyorum. Benim burada en sevdiğim özellik bunu koymuşlar sonunda. Live yazısı. Sonunda buradan yapabiliyoruz bunu. Bu arada bas şeyine de nasıl aldığımı söyleyeyim. Hoparlör açtığınız zaman buradaki renk yeşilse şu bununla bu tuşa basıp iki kere basınca otomatik olarak şu beyaza dönüyor ve yaklaşık bunu yapman 2-3 saniye falan sürüyor. Hepsini öyle şöyle live modunda bunların uygulamasından yapmak zorundasın. Bunun ben şeyini beğenmedim. Şuraları daha küçük. Bunun da buraları daha küçük. Yani ben diyorum burada o yani buradaki şeyin en güzeli mesela ben almak açısından yani normalde ben bunu derdim ama ben size söyleyeyim. Bu güzel hoparlör ama gerçekten bunun bas modu olduğu için bu daha güzel. Bu arada yakın zamanda Charge 5 alıyorum arkadaşlar. Artık ona da bas test çekiyorum, ne bileyim bilmiyorum. Yani ben bu kanalın büyümesini istiyorum ya. Güzel kanal. Ben güzel içerikler falan çekeceğim. Bu arada oyun içerikleri de çekebilirim. İsmim Speaker Detonator ama çekebilirim. Ya bu çekmeyeceğim anlamına gelmez. Biraz da diğer JBL'lerden bahsedelim. Ben de oturayım. Yoruldum yemin ediyorum. <laughs> Burada bir tane JBL Go 2'nin güçlerini söyleyeyim en iyisi. Bu kaç ya? 3.1 wattlık bir hoparlör var. Bir pasifi var. İki tane 8 wattlık hoparlörü var. 16 watt oldu. İki tane de pasif var. Ben bunun ağzına ettim birazcık. Bu 20 wattlık bir hoparlör. Bayağı güzel hoparlör. Hiçbir şekilde yırtılmıyor. Efsane. Ne model olduğunu unuttum. Ne modeliydi bu? ND'ydi. Gecenin bir yarısında da çekiyoruz. 2 falan oldu saat. Neyse. Burada bir Extreme 2 var. Bir, bunu 20 watt. 20 watt. Bunu 40 watt olarak sayıyor ama bu 80 watt. Bu 64 olsa bu 80 olsa evet bunun daha yüksek olması lazım ama bu bas modunda bayağı yükseliyor. Farkı oradan anlıyorsun. Bu arada tiz çalışıyor. Baştan söyleyeyim şey değil. Yani böyle diye çalışma değil. Burada mikrofon var. Burada da buhar yani odun yani şöyle söyleyeyim. Duşa soktuğunuz zaman ya da herhangi bir güneş altında olduğu zaman bunun içi şişiyor hoparlörler böyle. Şişince içine işte hava birikiyor. İşte sıcak hava. Gitmesi için şuradan şey var. Buhar yani buradan çıkıyor ama içine su girmiyor. Bu genelde hava giriyor ama içine şey normal hava da girmiyor. Yani anlatabiliyorum işte. Dikkat edin bu arada bunu yolmayın. Bunu yolarsanız bayağı bir delik var burada. Bazen hava da kaçırabilir. Mesela ben bunda şey hem burayı deldim ben bunu açarken kılıfını. Bir de bunun burası hava kaçırıyordu. Oraya da kapadım artık. Buhar girdiği zaman şey olmuyor. Bu hiç hava kaçırmıyor. Ama hafif böyle içine göçük şeyden dolayı içine buhar zamanda şey tamamen kapattığım için hiç hava kaçırmıyor. Böyle kaldı. Devam edeyim. İşte bunda da aynı durum var. Bu direkt bunun burası hava kaçırıyordu. Ben bunun üstüne yapıştırdım. Artık her şey burada dinlerseniz duyarsınız bir ses gelecek. Bakın bozuldu. Bu değil.
Çok hızlı iniyor. Pat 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 pat, böyle hiç yavaş değil. Bakın buna. Ve buna bakın. Direkt yapışıyor. Neyse. Tamam. Bunda galiba 180 tane led mi ne vardı? Neyse devam edelim ben. JBL Charge 30 wattlık süper bir hoparlör. İçinde neodyum mıknatısı var. Bir tane. Neye benzediğini göstereyim hoparlörünün. Şurada şey var. Hoparlörün TL modelinin şeyi var. Bu benim kolyem bu arada. Mükemmel kolye. Flip 5 ve şeyin GG ve TL'nin şeyi sembolü benim için önemli. Hoparlörü böyle biraz daha küçük ama şey yani yaklaşık milimetre olarak fark var. Neyse ben devam edeyim. Bu arada bunda da böyle kurdele gibi bir şey var. Bu da çok işimize yarıyor. Flip 5'te bu daha kısaydı. Bunu daha uzatmışlar. Evet. Bunu devam edeyim. Bunun 30 wattlık bir hoparlörü var. İki tane pasif radyatörü var. Bunda bir tane var ama benim gitti. Yok artık. TL modelinden farklı arkadaşlar. Önceden TL aldıysanız diyorum ben artık bundan sonra böyle JBL Charge 4'le hiç alakam olmaz diyorsanız yok yani bunu kesin almanız lazım. Bu bozulmuyor. Çok güzel şurada şeyler var. Bu alttan yapıştırdılar. Bunun normalde bu şey altında Charge TL'nin. Fazla bas verdiğinde o şeyler yırtılıyor, oradan açılıyor. Bu niye olmuyor? Çünkü bu öne gidiyor, arkaya gitsin yırtılır ama artta sınır var, üstte bir sınır yok. Yani ama işte bu onu tutuyor artık, üstte de sınır var. O yüzden bu çok güzel bir hoparlör. Bunu almanızı tavsiye ederim. Çok güzel yani. Kesinlikle alın. İşte burada bir bu JBL Boombox birim var. İki tane pasif radyatörü var bunun. Bunun kaç santim olduğunu bilmiyorum. Bir arkadaş sormuştu. JBL Bass Lover diye bir öyle bir şeydi. Şöyle bir şey. Yani artık sen anladın. <laughs> Neyse. Evet unuttum diyeceğim. JBL Bass Türkiye mi? Neyse. Unutuyorum lan. Heh, burada iki tane 30 wattlık hoparlör var. Ben anlamadım niye bu kadar büyük de 30 watt. Herhalde neodyum olmadığı için. Bunda da bir tane buhar yeri var. Şurada bu ne lan? Oh. O ne lan öyle? İlk kez fark ediyorum. Bu ne ya? Ay. Bunu ben bantlayayım. Unutturmayın bana. Diyeceksiniz ki Ege bunu bantlamayı unutma. <laughs> Bu şey benimki yırtılmış biraz. Hava kaçırabilir oradan. Ben onu halledeyim sonra. Pardon. Bu mikrofon, pardon bu normal şey, bu mikrofon, ben bir mikrofonu bantlayayım. Neyse. Burada iki tane 30 watt var. Normalde bu 60 watt olarak geçiyor. Ben demiştim yalan diye, 120 diye. Arkadaşlar ben yine yanlış bulmuşum. 120 değilmiş.
İki tane 20 wattmış bu. Bunlar 30 değilmiş, 20'ymiş. Ben yanlış bilgi verdiğim için gerçekten özür diliyorum. Bilmiyordum ben de. Bunlar 20 watt iki tane. Bununla aynı. Bunlar da 20. Bu 20 olur 80 oluyor. Neyse, bu JBL Go 3 4.2 wattlık bir hoparlörü var. Çok güzel. Alın derim. Bu alın. Bunu alın. Bu güzel. Gerçekten iyi ses veriyor yani. Sağlam boyutuna göre. Ama bunun bası bunu tokatlar. İkisini birden. Ama ses olarak berbat. Yani çok az ses veriyor ama acayip bas veriyor. Ya 7 haza kadar verebiliyor. Şöyle oynuyor. Bu şekilde oynayabiliyor. Çok güzel bir hoparlör var. Ben anlamadım. Bu 16 watt, bu 5 watt. Bu nasıl 16 watt, bu 5 watt? Çok komik oluyor ama neyse. Burada XP12'de alacağım. XP13 çıkmış. Bana hatırlatın, bunları alacağız oğlum. Böyle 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 bana söyleyin, Türkçe tanıtım yapayım. Böyle yanlış anlamasın. Bir tane arkadaş var. M, G bir baş harfi M, yani adının baş harfi M, soyadını G. Onu anladı anlayan. Hatta JBL Fan Türkiye'nin şeyi YouTube'da engellemiş onu. Ben neyse onu boş verin. Burada XP10 var işte, anlattım. Ve bunun şey var. Bunlar birbirine bağlanıyor. Add diye bir şey var. Left, right. İki tane hoparlörü birbirine bağlıyorsun. Bu arada unutmadım he. Söyleyeyim baştan, yani biliyorum. Şey başta anlattım biliyorum. Bunun üçü birbirine bağlanabiliyor Connect sayesinde ve üçüne farklı sesler verebiliyorsun. Üçünü de aynı anda ışığı yanıyor. Bunların da 1, 2, 3. Bunların da üçü birbirine bağlanıyor. Bu bağlanmıyor. Bunda Connect Plus var. Bunda Connect yok. Bunu koymamışlar şimdi. Bunda yok o da. Bunda da yok. Ama bu üçüne var. Çok güzel bu üçünün kombini. Bu üçünün kombini bunlardan da iyi. Sağlam yani. Kesin birbirine bağlanması çok zevkli oluyor onun. Işıklar falan parti veriyorsun. Bunun yaklaşık 8 farklı modu var galiba ışık. Bir de DJ modları var. Bası arttırıp tizi kısıyorsun, midleri arttırıyorsun falan. Arkada jet efekti var. Brrrr ses falan var ya biliyorsun. Bu çok güzel DJ efektleri var. Bunun 3 farklı ışık modu var. Strobe, Rave ve Chill diye geçiyor. Rave çılgın demek, Strobe flash demek, Chill demek işte sabit, böyle klasik. Strobe'de mesela şöyle söyleyeyim, bu ışık olarak veriyor. Flash böyle patlıyor böyle. Tırrrr. Rave'de böyle ışıklar geçiyor. Böyle tek ışık yanıp sönüyor falan, böyle acayip bir şey. Şeyde Chill'de de normal sabit böyle klasik şarkının şeyiyle gidiyor. Bunda da aynı böyle ışık yanıyor ama bunda flash veremiyorsun çünkü bunda şey yok. Var da şey işte sarı ışık verebiliyor sadece rengine göre. Bundan da bir tane daha almayı düşünüyorum. Fiyat olarak çok uygun. Şimdi basıp da izletmeyeyim. Bu arada hoparlörü bunun böyle şöyle boyu var. Bunun da böyle boyu var. Bunun, aman bunu da göstereyim işte.
Böyle boyu. Bunun baş parmağım kadar olduğunu varsayarsak. Bunun böyle. Bunun da çok güzel bir tasarımı var. Bakın. Bas verdiği zaman şöyle bu iç, şu yer bir tane yer içine giriyor. Sonra bir tane daha var. O da içine giriyor. Efsane bir ses veriyor. Evet, şunları şöyle koyalım. Hepsinde bir boy şey yapalım. Şöyle. Anam. Evet. Ay Allah'ım ya. Tamam, bunların boyu böyle. Bu 5 watt, bu 4.2 watt. Ama ses olarak bu kötü, unutmayın. Şöyle boy farkı var. Şunu sen şöyle koyayım. JBL Charge ile böyle. Şöyle boy farkı var. Bunda böyle. JBL Flip Essential'da böyle. Bu arada Essential'da alın ha. Bu iyi. Bu hoparlör iyi. Ama bas modu sorunlu. Açılmıyor falan, böyle garip grup bir şeyler oluyor. Go 2 ile. Tamam. Abi bunlar bebek ve kardeş gibiler. Baksana ya. Abi kardeş baksana. Çok güzel. Ha, bununla mikrofonu burada. <laughs> Şurada mikrofon var. Çok güzel. Yani ben çok beğendim kasten. Bu ne lan? 3 yazıyor. Neyse. İşte burada mikrofon falan. İşte bunun da boy farkı böyle. Tabi bu çok daha güçlü buna göre. Ama bunun şeyi daha güçlü. Bunun bas modu bunun gibi bir şey. Bunun böyle. Bunun ciddi anlamda büyük bu arada bu. Hani 5 wattlık hoparlöre göre Allah çok büyük. 20 dakika olmuş şu anda, neyse. Devam edeyim. Böyle boy farkı var. Boombox'ta anasını artık. Komple hoparlör kadar. Şunun kadar o. Şöyle boy farkı var. Neyse. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, linçlemeyin yorumlarda. Niye böyle video çekiyorsun gecenin bir yarısı. Neyse. Bana yorum yazın. Bana ne alayım abi ben? Yani ne videolar istiyorsunuz? Bana öyle söyleyin. Ben içerik bulamıyorum. Önemli olan vatandaşlar. Sizin yani ailemizin şeyi bu. Yani siz karar verin oğlum. <laughs> Ben niye video çekiyorum? Bu oğlum diyorum. Yani kızlar da vardır arada. Kızım oğlum herkes. Benden büyükler de vardır. Abilerim, ablalarım. Amcalarım, teyzelerim. Evet hepsi. O yüzden bana bir şey verirseniz sevinirim. Videoya görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bana gerçekten verin böyle birkaç şey verin. Fikir verin ki ben videolarını çekeyim bunların. Benim başka hoparlörüm kaldı mı? Yok. Kalmadı. Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviyorum. Öptüm. Bay bay.